Selam herkese. Bugün kanalımda bir konuğum var. Ablam yanımda. Betül adı. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
E, ablamın benim kitap okuma alışkanlığı kazanmam üzerinde ve bunu sürdürmem üzerindeki etkisi ve emeği de büyüktür. Kendisi iyi bir okurdur. E, hem bu nedenle ablamın önerilerini dinleyebileceğiniz, kitap üzerine fikirlerini, yorumlarını dinleyebileceğiniz bir video olsun istedik. Bu hem de farklı şehirlerde yaşıyor olmamızdan kaynaklı olarak çok az görüşebiliyoruz. Dolayısıyla birlikte geçirdiğimiz vakitler bizim için çok değerli, çok özel. Bu anı ölümsüzleştirmek istedik. Hem de sizin genel olarak benimle ilgili düşüncelerinizle, yani size yansıttıklarımla ablamın benimle ilgili düşünceleri çok birebir değil, örtüşmüyor bence.
Evet, bence de.
O yüzden ablamın gözünden biraz da beni dinlemenizin keyifli olabileceğini düşündüm. Bununla ilgili Instagram'dan bir paylaşım yaptım ve Instagram'dan gelen sorularla başlayalım. Ama öncesinde ben ablam kameraya alışana kadar biraz e, ablamı tanıtmak isterim. Ondan bahsetmek isterim size. Ablam Bartın'da yaşıyor ve devlet memuru. Eşi de memur aynı şekilde ve yeni taşındılar zaten Bartın'a.
Hı hı.
İki yıl oldu mu? Bir, bir buçuk yıldır.
İki yıl, tam iki yıl. Ha.
Öncesinde Edirne'de yaşıyorlardı. Daha öncesinde Ağrı'da, Doğu Beyazıt'ta yaşıyorlardı. Ve Bartın Ankara'ya biraz daha yakın olduğu için artık eskisine nazaran daha sık görüşebiliyoruz diyebiliriz bence.
Hı hı. Hı hı.
E, ablamın da iki çocuğu var. E, hatta e, ikinci çocuklarımızın arasında çok az. on sekiz günlük bir e, fark var sadece. Dolayısıyla e, paylaşımlarımız bu nedenle çok yoğun. Aslında hep iyi bir iletişimimiz vardı. <clears throat> Ama elbette çocuklarımız ve ikimizin de çok iyi birer teyze oluşu da iletişimimizin kuvvetlenmesi yönünde etkili.
Evet, kesinlikle.
Şimdi mesleğine, nerede ne yaptığına ilişkin soruları böylece yanıtlamış oldum. Çünkü çok fazla kişisel soru gelmiş.
Hı hı.
Şununla başlayalım. Senin kitap okuma alışkanlığına dair gelen çok fazla soru var. Çünkü ben abla videolarda hep diyorum işte ablamın önerisiyle okudum ya da işte bana kitap okuma alışkanlığı kazandıran kişi ablamdır bir yerde diye.
Hı hı.
Bana sen alışkanlık kazandırdın.
Hı hı.
Sen nasıl kitap okuma alışkanlığı kazandın? Bunu bize anlatır mısın?
Çok e, ayrıntılı hatırlayamıyorum ama e, orta birdi sanırım. Sınıf kütüphanesindeki, okul kütüphanesindeki kitapları okuyup bitirdikten sonra çok e, şimdiki gibi değil, çok kısıtlı imkanlar var.
Hepsini okuyup bitirdikten sonra. Çok çalışkan bir çocuktu, çok.
Kısıtlı imkanlar var. Çok fazla kitap yok. Yani e, şimdiki gibi değil, aynen.
Şimdiki gibi değil. Şimdi bile çok fazla bana mesaj geliyor. E, okul e, okulumuza kütüphane kuruyoruz gibi. Bundan yirmi yıl önce
Hı hı. E, bu şekilde kitapların bana yetmemesiyle başladım ve e, şansıma evimize çok yakın Marmaris'te Halk Kütüphanesi vardı.
Marmaris'te yaşıyorduk çocukken. Ah ne güzel günlerdi.
Halk Kütüphanesi vardı. Evimize çok yakın olduğu için gidip bir göz atmak istedim. Baktım tarzımı bilmiyorum, hangi tür kitaplar okuyacağımı bilmiyorum. Ee, çok fazla kendim hakkında da bilgi sahibi olmadığım için rastgele bir kitap almıştım. Hatta kitabın ismini de hatırlıyorum.
Betty Mahmudi.
Kızım olmadan asla. Onun devamı da var biliyor musun? Okudun mu devamını?
Yok, okumadım devamını.
Sonra ay çok acıklı bir hikayeydi gerçekten. Aslında o yaş grubu için bence uygun değil. Ben mesela ben mesela on yaş, on iki yaş, on üç yaş için bir kitap önerisi videosu çeksem o kitabı dahil etmem.
Bence de uygun değil, evet.
Çok travmatik çünkü sadece acı dolu. Aslında kitabın duygusal yönü kadar e, politik zeminde de önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum ama çocuk psikolojisi için değil.
Hı hı. Uygun değil tabii ki ama şu şekilde ben kitap okumak istiyorum. Kütüphaneye gidiyorum. Bir sürü kitap var. Hangisini okuyacağım bilmiyorum.
Evet.
O şekilde bir tane aldım okudum. Öyle başlamıştım ama yani e, acıklı bir kitaptı ama yine de sürükleyici buldum ve merak unsuru.
Merak unsuru var çünkü kavuşacaklar mı, ne oldu, ne bitti, ne oldu, işkence gördü mü gibi detaylarla merak unsuru var mı?
Aynen. So- Daha sonra e, kütüphanecilerin yönlendirmesiyle daha doğru kitaplar edindim. O şekilde e, yani kitap okumayı sevdiğimi fark ettikten sonra.
Türkçe öğretmenin ismini hatırlıyor musun?
Hayır.
Ben de hatırlamıyorum ama çok e, önemliydi benim okumam üzerinde o da.
Ben hatırlamıyorum çok fazla.
Ben o yaşlarda e, çok m, ablama öykünürdüm. Onun yaptığını yapmak, onun gibi olmak gayesindeydim sürekli ve ablam kitap okuyordu. Kitap okumak güzel bir şeydi. Kötü bir şey olsa ablam okumazdı. Onu taklit ederek, onun gibi olmak isteyerek gerçekten böyle yani kitap okumanın güzelliğini keşfetmeden önce senin gibi olma gayesiyle.
Hı hı. Hı hı.
Dedim ya çünkü çok e, sakin yapıda bir insandır ablam. Hala öyle değişmedi.
Hı hı.
E, ve e, işte Betül gibi, e, onun gibi uslu, onun gibi sakin, onun gibi ağırbaşlı olmak için belki bir öykünme haliydi o.
Belki.
Ama benim kızım da bana öykünüyor. Mesela Duru da benim gibi olmaya çalışıyor. Belki de o gelişim sürecinin bir etkisi.
Belki. E- evet o şekilde olabilir.
Tamam, e, kişisel sorularla devam edelim mi o zaman?
Hı hı. Olur.
En zıt özelliklerimiz.
Sen söyle.
Sen söyle. Ben çok konuşuyorum zaten hep burada. Misafir.
Ben e, biraz seni heyecanlı buluyorum diyelim.
Fevri.
Heyecanlı, fevri, yerinde duramayan, deli dolu. Ben daha sakin ve olay.
Aklı selim, aklı başında, sağduyulu, politik davranmayı bilen, e, bir karar vermesi gerektiği zaman mantığını önce konuşturan. Ben hep, siz biliyorsunuz zaten bunu, bir kere daha alenen söylemiş olacağım. Hep e, duygularımla e, hareket eden, işte bir şey seviyorsam mesela yanlışsa bile ondan kopmaktan, vazgeçmekten zorlanırım.
Hı hı.
Yani bunları bitirmek konusunda mesela başarısızımdır. Hep arkadaşlık ilişkilerimde hep kalbi kırılan, incinen vesaire ben olurum. Ama ablam çok ketumdur. O yanlış bir kişi, onunla arkadaşlık yapmıyor. O ablama yanlış yaptı, bitti ilişki.
Hı hı.
Kinci de bir insandır mesela. Daha sert duyguları yaşayabilen bir insan. Ben daha oldukça duygusal kalıyorum senin yanında.
Evet, biraz heyecanlı.
Sakin.
Hı hı.
Ama bununla beraber şey var. Mesela karakter özelliklerimiz farklı. Kesinlikle çok farklı karakter özelliklerimiz.
Evet, çok farklı kesinlikle.
Ama görünüşümüz çok benzer ve hep ikiz olduğumuzu düşünürler. Bilmiyorum siz de ikiz olduğumuzu düşünecek misiniz? Yani o kadar benzediğimizi düşünecek misiniz?
E, bununla beraber hayat e, görüşlerimiz, politik görüşlerimiz, yaşam biçimlerimiz, günümüzü nasıl geçirdiğimiz vesaire bunlar da çok etkili. Yani çok benzer.
Hı hı. Evet, çok benzer.
Çok benzer.
Çok benziyor.
Ablam da eşiyle e, oldukça medeni çerçevede e, bir ilişki sürdürüyor ve e, çalışıyor. E, arta kalan zamanlarda kendine vakit ayırması çok önemli senin için.
Evet.
Ben de çok önemsiyorum bunu.
Hı hı.
Yani beslendiğim tüm kaynaklar buradan geçiyor aslında. Mutlaka yalnız kalmam gerekiyor. Sen de bunu arıyor musun abla? Yalnız bir saat hiçbir şey yapmadan, yani hiçbir şey yapmadan derken kitap okuyarak, kahve içerek ya da internete bakarak.
Çocuklarımızın küçük olmasından kaynaklı.
Evet.
Biraz büyüdükten sonra daha çok e, onlarla bir arada olmak isteyeceğiz belki de.
Ama çocuklar küçük olmadan önce zaten bu kadar yalnızlığa ihtiyaç duyuyor muydun?
Evet, evet, duymuyorduk.
Ben sessizliği çok arıyorum.
Yalnız kalamadığımız için, sessiz bir ortamda bulunamadığımız için bunu biraz arıyoruz.
Evet, evet, evet. Çocukluk günleriniz nasıl geçti? Büyüdüğünüz ortamla ilgili yorum yapsanız. E, Bir de e, bir anı e, sorulmuş. Çocukluğumuza dair bir anı istenmiş. E, Hem çocukluğumuzun nasıl geçtiğini ama ilişkimiz üzerinden hem de hatırladığın ortak bir anımız varsa anlatır mısın?
Hı hı. Ortak bir anı derken daha çok e, birlikte denize gitmemizi, havuza gitmemizi, e, yüzmemizi çok seviyoruz.
Yüzmemizi. İkimiz de yüzmeyi çok severiz ve ikimiz de iyi yüzeriz.
Hı hı. E, evin arkasındaki ormanlık alanda dağ çileği topladığımızı hatırlı
Marmaris'te ya ne güzeldi.
Dağ çileği topladığımızı hatırlıyorum.
Akşamları sahilde yaptığımız yürüyüşler.
Yürüyüşleri, parka gidiyorduk sürekli.
Ben hep Marmaris'i kış hatırlıyorum. Kışın hatırlıyorum ama yani kışın yazın da hatırlıyorum tabii ama kışınki halini çok severdim ben Marmaris'in.
Ben de çok ben de çok severdim kesinlikle.
E, Turist çok fazlaydı o dönem. Hala öyledir muhtemelen ama e, kışın o sakin ve Ma- Marmaris biz, bizimdi.
Daha biz bize kalıyorduk.
Kışın bizimdi. Yazın herkesindi gibi.
Evet, evet.
Değil mi? Abla bir soru var. Begüm Hanım hep böyle sakin birisi mi? Hiç delisi dışına olmaz mı?
Ee, Begüm Hanım hep böyle delisi dışına hiç sakin olmaz. Diyeyim ben. <laughs>
Evet ablam başta da söyledim ya hep e, benim işte sakin bir insan olmadığım ama insanların nasıl böyle algıladığına ilişkin şaşırıyorsun değil mi? Hep bunu bana söyler.
Evet, şaşırıyorum.
Neden peki sence böyle?
Sen çok böyle heyecanlı, deli dolu bir insansın normalde. Yani Begüm anlatan bir kitap olsa içinde sakin kelimesi yer almaz.
<laughs> O kadar.
Evet. Ben çok e, sakin ve heyecanını çok ölçülü yaşayan bir insanım.
Evet, çok politik bir insandır aynı zamanda.
Evet, bir olay karşısındaki tepkim ne tepki
Mantıklı olanı yapar. Yani o, e, beklenmedik ani bir olay olduğunda bile be-
kendime düşünmek için zaman tanırım.
ben çok fevriyimdir. Çok anlık tepki veririm. Aslında gitgide azalıyor bu heyecanım, fevriliğim, e, dobralığım, patavatsızlığım bunlar gitgide azalıyor ama e, şimdi Betül nasıl e, biridir deseniz bizi tanıyan, ikimiz de tanıyan insanlar Betül ağırbaşlı, olgun bir kızdır derler. Begüm deseniz yerinde duramaz, çok heyecanlı, çok konuşur, çok meraklı.
Hı hı.
Çocukluğumuzda da bu böyleydi mesela.
Evet.
Ablam hep evin aklı başında kızı, büyük kızı çok olgun, işte sakin. Begüm laf anlamaz, çok konuşur, çok meraklıdır, değil mi? Öyle.
Evet, evet öyle.
Hala öyle mi düşünüyor acaba insanlar?
Ya bu kötü bir özellik değil.
Değil, bence de değil. Ben çünkü sahip olduğum her şeyi e, bu karakter özelliklerime borçluyum. Mesela çok e, konuşmayı çok seven bir insan olmasaydım bu işi yapamazdım.
Kesinlikle yapamazdın ve bence çok süper yapıyorsun işini.
Ya övsene beni azıcık.
Gerçekten.
Öv beni.
Çok başarılısın.
Gerçekten mi?
Tarzın dışına asla çıkmıyorsun.
Evet, istikrarlıyım.
İstikrarlısın. Ee, eğitici olduğunu düşünüyorum. Öğretici olduğunu düşünüyorum.
Ya.
Yönlendirici, yol gösterici olduğunu düşünüyorum.
Ama doğru anlamda pozitif.
Doğru anlamda tabii ki pozitif anlamda.
Öv beni. Sen beni öv biraz.
Bir kitabı okuyup bunu paylaşmak, bunu anlatmak değil. İnsanlara yönlendirmek de önemli.
Abla şu soruya yanıt verelim mi? Aranızdaki bağı nasıl değerlendiriyorsun? Sen yanıt ver hatta. Aile içindeki rolleriniz neler, çok özel olmazsa?
Aramızdaki bağı ben güçlü olarak değerlendiriyorum. Özellikle son birkaç yılda daha da güçlendiğini düşünüyorum.
Neden? Bence şeyle de alakalı ama. Şimdi e, eskiden senin ilişkin sadece benleydi. Annemle ve babamlaydı. Hani aile bakımından baktığında.
Hı hı.
Şimdi benim çocuklarımla da çok kuvvetli bir bağın olduğu için daha genel bir çerçevede bizle olan bağın da daha kuvvetli. Yani sadece Begüm'le değil. Mesela benim eşimi çok sever ablam. Eniştesini seversin değil mi?
Çok severim.
Ab- e, Mustafa da aynı şekilde ablamı e, çok değerli bulur ve hani Mustafa'yı çok seviyorsun, e, beni zaten seviyorsun. Çocuklarla bağın çok güçlü. Bununla da ilgili bence.
Şimdi ben şöyle değerlendiriyorum. Toplamda dört tane çocuğumuz var.
Evet. Birini şu an uyuttuk. Üçünü Mustafa parka götürdü. Dört çocukla video çekiyoruz şu anda.
Dört tane çocuğumuz var ve e, ya seni de bazen onlar gibi biri olarak görüyorum.
Çocuğun muyum? Çocuğun gibi miyim?
Yani e, nasıl diyeyim? E, çok heyecanlı, deli dolusun. Eskiden e, bu heyecanlı olman, deli dolu olman ben, benim gözüme biraz farklı görünüyordu.
Oldum. Fazla mı geliyordu?
Fazla geliyordu çünkü ben ekstra sakin bir insan olduğum için.
Evet, çok çok sakin bir insan.
Şimdi çocukların o gürültüsüne, hengamesine, heyecanına alıştığım için senin de e, davranışların, hareketlerin e, bana artık onlarla onlara alıştığım için normal görünmeye başladı.
Ha, evet. Ama bu olurken, yani çocukların hayatımıza kattığı heyecan olurken bir yandan da ben biraz daha sakin bir insan oldum.
Tabii ki evet, son birkaç yılda özellikle çok sakin bir insana dönüştüğünü söyleyebilirim.
Hı hı. Peki neden daha sakin bir insan oldum sence? Anne olmamla mı ilgili bu, yoksa yaptığım iş, yaşadığım yerle, evliliğimle mi ilgili?
Yaşadığın her şeyle ilgili, anne olmanla ilgili, yaş almanla ilgili, yaşadığın hayat tecrübesiyle ilgili, belki okuduğun kitaplardan, izlediğin filmlerden etkilenmenle ilgili ve dünyada olan olaylara bakış açınla ilgili.
Hı, büyüdüm. Evet. Evet. Aranızda kaç yaş var? Sohbetleriniz hep kitap üzerine mi?
Hep kitap üzerine değil.
Aramızda kaç yaş var? Tam söyleyebilir misin? Tam. E, üç demeden, iki demeden söyleyebilir misin?
İki buçuk.
iki yıl on ay var.
<laughs> İki yıl on ay, evet doğru.
iki yıl on ay var aramızda. Ama şey var, bizim e, boyumuz, ablam bir iki santim belki daha uzundur benden ama boyumuz, kilomuz ve kara kaş, kara göz vesaire zayıf, zayıf, zayıfız.
Kilomuz, boyumuz aşağı yukarı aynı.
Evet ya, insanlar bizi tarif etse bu aynı şekilde tarif eder. Kara kaşlı, kara gözlü, e, bir altmış beş bir yetmiş boylarında zayıf.
Hı hı.
Beni güler yüzü diye tarif ederler seni.
Ben de, beni de öyle tarif ederler. Ben de çok neşeli oldum.
Ha.
Özellikle yani iki çocuğumdan sonra çok daha pozitif oldum.
Ha.
Evet.
Ben daha karamsar oldum.
Dünyadaki bütün olumsuz şeyler daha fazla gözüme batmaya başladı.
Aynı şekilde benim de gözüme batmayı batmaya başladı ama e, dışarıda bir sürü şey olurken ve çocuklar da bunun farkında değilken annelerini çok enerjik görsünler istiyorum. Her şey çok güzel gittiğini düşünsünler istiyorum. Çünkü ileride zaten okulla ilgili stresleri olacak, arkadaşlarıyla ilgili stresleri olacak, Türkiye'de ve dünyada yaşanan olaylarla ilgili stresleri olacak.
Evet.
Ve o yüzden e, şimdi her anlarında neşeli kahkahalarla geçsin istiyorum. O yüzden böyle daha neşeli görünmeye çalışıyorum onların yanında.
Gerçekten bu kadar okumaya, kitaplık oluşturmaya devamlı göremiyorum. Nasıl vakit ayırabiliyorsunuz diye galiba sormuş.
Hı hı.
Sen ya iştesin ya evdesin.
Evet.
Evdeyken de yoğun bir tempo bekliyor. Yani iki çocuklu, aktif iş hayatı olan bir kadın olarak e, kitap okumaya nasıl vakit ayırdığını anlatmak ister misin?
Tabii ki, tabii ki. Hı hı. Kitap okumaya böyle sakin bir şekilde vakit ayıramıyorum. Yani oturayım iki saat kitap okuyayım diyemiyorum. Çocuğu uyuturken, e, işe giderken sabah servisi beklerken beş dakika. E, Yatarken evet, e, elektronik kitap okuyucudan belki beş dakika böyle parça parça okuyabiliyorum.
E-kitap, Kindle'dan mı okuyorsun?
Evdeki kalan zamanlarda parça parça çocuğu uyuturken, atıyorum pilav suyunu çekerken beş dakika.
Hmm,
Çocuk uykuya dalana kadar beş dakika. O şekilde.
anladım. Peki, e, hayatını değiştiren bir kitap var mı?
Ee, öncelikle insan olmakla başlayayım. Yani Engin Geçtan, İnsan Olmak kitabı e, benim için çok önemlidir.
Engin Geçtan. Ben de senin önerini okumuştum. iki bin on sekiz e, olmalı.
Kendimi daha iyi tanıdım ve etrafımdaki insanları daha iyi tanıdım ve o kitabı okuduktan sonra kesinlikle daha az önyargılı bir insan oldum. Anlam veremediğiniz davranışları çözümlemek için bu kitaba ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Çünkü kitabı okuduktan sonra bir insanın bir davranışı neden yaptığının temelini anlayabiliyorsunuz.
Peki empati kazandırıyor değil mi? Yani kitap okumak genel olarak zaten empati kazandırıyor ama psikoloji üzerine okumak da insanı anlıyorsun çünkü.
Hı hı. Evet, insanı anlıyorsun.
İnsanın tabiatını anlıyorsun.
Ha, aynen, insanı anlıyorsun.
Başka çok sevdiğin e, bir kitap önerir misin? Çünkü çok fazla ablanızdan kitap önerisilerden
Evet, benim en sevdiğim kitap, e, hayır, en sevdiğim kitap birinci sırada net.
biridir.
Bir İdam Mahkumunun Son Günü kitabı.
Neden o kadar çok seviyorsun?
Hatta bir insana e, bir hediye alacak olursam ilk onu tercih ederim. Hem e, sayfa sayısı az, hem sayfa sayısı az olup bu kadar yoğun anlam yüklü olduğunu düşündüğüm kitaplardan, nadir kitaplardan biri.
Ben çok anlattım aslında ama şimdi konu açılmışken bir kere daha yorumlayacağım.
Hı hı.
Ya insan psikolojisini e, çok iyi işleyen kitaplardan biri ve tekrar tekrar oku yani sıkıldıkça al eline bir idam mahkumunun son gününü, sana muazzam kalitede bir saat.
Ve hayata karşı umudunuzu artıracağını düşünüyorum. Çünkü kitaptaki karakterin yerinde değilsiniz ve bunun ne kadar büyük bir lütuf olduğunu anlıyorsunuz.
Hmm, evet.
Yani e, tabii ki hani e, her şey insanlara ma- mahsus ama yarını göremeyeceğini biliyor o insan.
Evet.
Ve şey de var, e, öl- öldürüleceğini bilerek yaşamanın psikolojisi.
Yarın öleceğini biliyorsun ve e, hayatını gözden geçiriyorsun.
Hı hı.
Bunu çok az e, sayfa sayılı olan bir kitaba sığdırıyorsun.
Evet, çok yoğun ve edebiyatla harmanlıyorsun bu duygu yoğunluğunu ve psikolojiyi.
Çok, evet, çok
Evet,
okuyan kişi de hem bu duyguların e, karşısında bu duyguların cümlelere dökülmüş halini okuduğunda çok şaşıracak hem de hayata karşı e, bakış açısı çok değişecek diye düşünüyorum.
evet. Üç kitap olsun, bir tane önerdin, iki tane daha öner hadi. Madem geldin o kadar videoya.
Tamam. Senin ısrarla okumadığın Algernona Çiçekler kitabını ben çok öneriyorum.
Evet, ısrarla okumadığım.
Herkese öneriyorum.
O kadar çok, o kadar çok öneriyorsun ki bana.
Çok öneriyorum çünkü gerçekten inanılmaz güzel bir kitap. Şu ana kadar benim önerdiğim kitapların hepsini beğendiğini düşünüyorum. Değil mi?
Ben, sen de benim önerdiğim kitapların hepsini beğendin. Değil mi?
Ee, Çoğunu beğendim.
Beğendiklerinden değil de benim sana önerdiğim ama sana hitap etmeyen, sevmediğim bir kitap söylesene. Onu merak ettim en çok.
En son Kapıların Dışında kitabını önermiştin bana ama ben o kitaba e, girip bir bütünleşemedim.
Evet.
O kitaba devam etmek istemedim. Ama e, Algernona Çiçeklere gelelim.
Benim önerim, tamam bir saniye ablamın önerilerine geleceğim. Benim önerimle okuyup çok sevdiğim birkaç kitaptan bahset.
Çok sevdiğim.
De Profundis.
De Profundis efsane.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Dorian Gray'in portresi.
İnanılmaz. Zaten aynı yazar.
İnanılmaz. Çok çok güzel.
Başka?
Hatta önce De Profundis okudum.
Hmm.
Sonra Dorian Gray'in portresini okudum. Ve bu sıralamanın çok doğru olduğunu düşündüm okuduktan sonra.
Hmm. Evet. Evet. Evet.
Ee, çok aşırı beğendim.
Reading Zindanı Baladını da oku.
Onu da okuyacağım.
Ben de bir tane mi var ondan? İki tanesi birini sana vereyim.
Tamam.
Hediye. <laughs> Ee, peki e, kendi önerilerinden bahset. Algernon'un Çiçekleri mesela neden okunur? Bir insan neden Algernon'un Çiçekleri okusun? Bir insan Algernon'u Algernon'a Çiçekleri okuduktan sonra e, ne kazanmış olur? Ne sağlar kitap ona?
Ben e, kitap okuduktan sonra o kitabın bana bir şeyler katmasını çok istiyorum.
Hmm.
Şimdi e, çok da e, kitap hakkında içerik okuduğunuz kitapların dışında bir kitap ve e, empati farklı empati kazandıracağını düşünüyorum kesinlikle.
Spoiler verme. Farklı. Ne bakımdan?
Ben kitabı o kadar böyle duygu yüklü okudum ki gerçekten bu kadar az tanınmış olmasına hala çok şaşkınım.
Aslında aslında şöyle e, ben okunduğunu görüyorum Algernon'un Çiçekleri'nin. Fakat e, bence çok etkilenen insan sayısı mı az bilmiyorum.
Bence yeteri kadar değer görmüyor. Hayır, okuyup da etkilenmeyecek insan düşünemiyorum gerçekten.
Ya
Çok etkilendim ve e, tamam.
bana da da okuyayım.
E, kitabın bir bölümünde bir kelime görüyorsunuz. O kelime hiçbir şey ifade etmiyor. Ama o kelimeyi gördüğünüz anda He, gözyaşlarınızı tutamıyorsunuz.
Gözyaşları şelale mi?
O kelime bir şey ifade etmiyor. Size bir şey çağrıştırmıyor ama kitabın gidişatını o kelimeyle anlıyorsunuz. Bir kelimeyle anlıyorsunuz kitabın devamını ve o kadar böyle o kelimeyi okuduktan sonra kitabı kapatıp bir düşünüyorsunuz.
Hmm. Ay biliyorum o duyguyu ya. Devam edemeyeceğim. Ben bakamayacağım yine biliyorum.
Devam edemeyeceğim. Evet ama gerçekten e, bence hak ettiği değeri görmeli. Algernona Çiçekler herkese öneriyorum.
Tamam ben okuyayım, önereyim. Ee, sonra hak ettiği değeri görmediyse kitap hep beraber.
Sayenizde görsün bence.
Tamam. Ee, kü- e, çocukken ve gençken çok kavga eder miydik? Eder miydik?
Ederdik ama sebeplerini ederdik.
Ederdik ama değil. Çok şiddetli kavga ederdik ve çok fazla kavga ederdik. Zaten e, işte bizim aramızda yaklaşık üç yaş var. iki yıl on ay. Yaş e, farkı bu kadar az olup aynı evin içinde yetişen iki kız çocuk ya da iki erkek çocuk, belki kız erkek kardeş, e, cinsiyet farkı engelliyor mu bunu bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Göreceğiz ikimiz de. E, ama bizim için kaçınılmazdı bence. Çünkü hem tabiatlarımız çok farklı. Ergenlik bunalımlarını ablam bitirememişken ben başlıyorum. Ben bitirdiğimde ablam da sonuçta henüz hayatını olgunlaştırmadığı genç bir kız neticede ve en çok kıyafet yüzünden kavga ederdik. Hatırlıyor musun? Neden?
Hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Hiçbirini unut. Çok duygusal bir insan olduğum için ben ablamın önemsemediği bir tartışma mesela. E, anlatıp da içinizi şişirmek istemem tabii burada. Bakın ablam hatırlamıyor.
Hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum işte. İşte tabiatlarımız farklı derken bundan bahsediyorum. Mantıklı bir insandır. Yani o ağlanması gereken bir şeyse onu ağlar.
Evet.
Ve onun için ağlanmaması gerekiyorsa ağlamaz.
Ağlamam. Evet, kesinlikle.
<laughs> Bana da hep bunu söyler. Ama onun söylediklerinin bende bir karşılığı yok. Ve ben anlamadığını düşünürüm beni. Duygularımı anlamadığını düşünürüm. Önemsemediğini düşünmem ama anlamadığını düşünürüm.
Bu hayatta her şeyi içselleştirmemeliyiz bence. Her şeye çok fazla yer vermemeliyiz.
Ben duvar olmak nasıl bir duygu diye şu an onu içselleştirebilirim yani.
Hmm, hayır. Çok önemli şeyler. Kendin, ailen, yakın çevren. Belki hayatla ilgili birkaç şey ama
Bakın mantıklı bir insan.
ama böyle herkesin her şeyine oturup düşünüp takıp sorgulamak bence zaman kaybı.
Evet ama bunu böyle hayat döve döve öğretti biraz bana. Yani o işte ilişki e, kalp kırıklığı, o ilişki hayal kırıklığı, işte o dostluk anlamında söylüyorum bunu.
Hı hı.
E, Ya da o iş bana göre değil, evet, o, tıpkı o kitap bana göre değil, artık o türü okumamalıyım gibi, o iş bana göre değil, bu sektörde çalışmamalıyım gibi.
Hı hı.
Düşe kalka, düşe kalka, yanıla yanıla, çünkü akıl veriyor ama o aklın bende karşılığı yok bir yerde. E, Ben işte tecrübe ederek öğreniyorum. Sen kendi mantık süzgecinden geçirerek.
Evet, kesinlikle mantık.
Seni çok merak ediyorlarmış. Hayattan beklentin nedir? Hayat felsefen nedir? Yaşam biçimin nasıldır? Bunları e, insanlar soruyorlar.
Hayattan neler beklersin?
Hayattan çok fazla şey beklemiyorum. Çünkü e,
Çok beklenti, çok hayal kırıklığı.
hem o yüzden hem de e, sürekli bir bir şey beklemek, hayattan bir şey beklemek, sürekli bir şey umut etmek, sürekli onu düşünmek ve anı kaçırmak bence. Anı kaçırmamak için ben yaşadıklarıma yoğunlaşıyorum.
Hmm.
Çocuklarım sağ, sağlıklı, eşimle çok mutluyum, işimi çok seviyorum, yaşadığım şehri seviyorum.
Sahip oldukları.
Geniş ailem de sağlıklı olduktan sonra e, çok fazla takacak, düşünecek şey kendime yaratmamaya çalışıyorum. Çünkü hayatın kendisi bir stres. Ne kadar çok şey kafama takarsam hepsini kafamda düşünmek için, analiz etmek için zamana ihtiyacım var ve zamanımı bunlar için harcamak istemiyorum.
Ne güzel konuşuyor. Evet. Bakın mantıklı çünkü. <laughs> Ben dünyanın herhangi bir yerinde yaşanan ve o, şimdi o olay orada ve o olayı değiştirebilmem mümkün değil.
Hı hı.
Örneğin işte e, ya da elimden gelmiyor. Değiştirebilmemin mümkün olmadığı koşullardan. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabı aslında bu konuda çok önemli. Ve o yüzden söylüyorum belki de hayatımı değiştiren, bakış açımı çok değiştiren bir kitap diye. Çünkü bunu bana böyle tane tane, sakin sakin, gerçek olaylar üzerinden ve logoterapi yöntemini geliştirmiş bir uzman olarak da uzmanlık alanı üzerinden konuşuyor. O yüzden belki bu kitaptan bu kadar etkilendim ama değiştiremeyeceğim koşullar altındayken ona üzülmenin bir anlamı var mı? Yok. Değil mi? O yüzden sahip olduğunun kıymetini bil.
Evet.
Aslında onun bana öğrettiği şeye sen e, tabiatın itibariyle sahipsin bir yerde.
Evet çünkü her şeyi e, gözden geçirip her şeye üzülüp her şeye stres yapmak ya da bazı şeylere bel bağlayıp umutlanmak şu anki yaşadığım hayatı kaçırmama sebep olacak.
Bir de şey vardı eskiden bende mesela işte aşık olunca artık hayatım çok güzel olacak. Aşık olduğum adamla evlenince hayatım çok güzel olacak. Ah bir anne olsam, bir yavrumu kucağıma alsam.
Tamam, tam bu noktada ben de araya girmek istiyorum.
İşte şu eski evimi sevmiyordum. Bu eve taşınınca her şey harika olacak vesaire örnek veriyorum. Ve bu böyle sürekli mutluluğu da ertelemek bir yerde. Onun yerine çok sevdiğim bir işim var. Çok sevdiğim bir eşim var. Çocuklarım sağ sağlıklı, ailem aynı şekilde. Ve tıpkı senin söylediğin gibi buna odaklandığım zaman mutluluğumun seviyesi ve gerçekçiliği artıyor.
Hı hı.
Yani mutluluğu oraya gitmekte, onu almakta, oraya taşınmakta, o insanla, onunla e, ilişkilendirdiğin zaman, o olmadığı zaman hayal kırıklığı, o olunca da bir başkası.
Hı hı.
Yani çünkü
Mutluluğu bir, bir sonraki noktada değil de bulunduğun noktada e, bulmak gerekiyor.
evet ya çünkü daha iyi ev var, daha iyi iş var, daha başarı, başarının başarısı var, e, daha zenginlik var ya her şeyin daha fazlası var ve e, senin sahip olduğundan daha fazlasına sahip olan insanlar da var.
Hı hı.
Ya bu yarışı bir yerde bitirmek gerekiyor, değil mi?
Ben de o şekilde düşünüyorum. Anı kaçırmamak gerekiyor.
Evet, ben ben de bunu kazandım, öğrendim. O yüzden neye sahibim, ne kadarına sahibim? Benim. Benim o mutluluk benim.
Hı hı.
Yani o iş, o.
Mutluluk belki umutlandığın şey ileride sana e, gelebilir. Sen onu yakalayıp e, hayallerine kavuşabilirsin belki ama ben şu anda mesela çocuklarım küçük. Biri yedi yaşında, biri bir buçuk iki yaş arasında. Onlar bir daha bu yaşta olmayacaklar. Onlarla geçireceğim bu an bir daha olmayacak ama e, düşündüğüm ev ya da düşündüğüm bir iş ya da sahip olmak istediğim bir şey daha sonra bana gelebilir.
Evet, evet.
Böyle düşünüyorum.
Ama Ekin'in birinci sınıfı hiçbir daha.
Birinci sınıfı gelmeyecek aynı şekilde ve ben bu yaşta bu enerjiyle belki çocuklarımla vakit geçiremeyeceğim.
Evet. Ablam olduğu belli değil mi? Yani hem e, görünüş bakımından bence belli hem de e, anlattıkları yani konuşmalarının içeriği bakımından bence ablam olduğu çok belli.
Benziyorum.
Sen de benim gibi mütevazisin.
Bence de belli.
Olgunluğun avantaj mı hayatında sana hep?
Olgunluğun bana avantaj. Çünkü mesela
Bence insanlara da avantaj. Mesela iş arkadaşlarına avantajdır.
onlara sormak lazım. Bilmiyorum.
Klasik okur musun abla? En çok onu sormuşlar. Ben klasik
Klasik klasikleri gözüm kapalı okuyor. <laughs> Gözüm kapalı okuyamam.
<laughs>
Gözüm kapalı e, seç kütüphaneden alıp oku yani daha sonra gözümü açıp okuyabilirim.
alırım. Anladım.
Yani çok seviyorum.
Risksiz bir okuma.
<laughs> Evet, çok seviyorum klasik.
<laughs> Bununla ilgili bir soru vardı. Sence bir insan e, yılda kaç kitap okumalı gibi bir soruydu. Bu konuda neler düşünüyorsun?
Bir insan yılda kaç kitap okumalı değil, kaç nitelikli kitap okumalı bence ya da kendisine hitap eden kitap.
İşte benim ablam.
Kendisine hitap eden kitap okumalı bence. Şu şekilde yani şimdi sen oturursun yirmi tane kitap okursun ama iki sene sonra bu okuduğun kitapların içerikleri hakkında ya da sana kattıkları hakkında bir gelişim söz konusu olmaz.
Hmm.
Ben öyle bir kitap okurum ki bu benim insanlara bakış açımı değiştirir, hayata bakış açımı değiştirir ya da kend, ya da kendimi tanımama e, vesile olur.
İnsan olmak kitabının sende yarattığı etki gibi mesela.
Bu şekilde daha etkilidir benim için.
Hmm.
Yani sayı değil, nitelik ve e, bana e, bana uygun mu bu kitap?
Olan etkisine yoğunlaşma.
Beni geliştirebilecek bir kitap mı?
Hmm.
Ona bakarım.
Evet. Ama kitabı seçerken mesela e, bir e, kitabı e, okusam mı okumasam mı derken neleri baz alıyorsun? Yani oradaki şey e, kıstasın ne senin?
Yayın evine klasikse genelde okumaya gayret ediyorum.
Klasikse düşünmüyorsun. Ya ben ben Hı hı, çevirisi yani.
Yayın evine dikkat ediyorum. Çevirisine, ha, çevirisi yani kimin çevirdiği çok önemli benim için. Çünkü
Kimin önerisi olduğu çok önemli.
kitap okumak çok güzel ama e, okuduğun şeyi paylaşıp aynı duyguları başkasında da hissetmek e, çok daha güzel.
Evet. Benim YouTube kanalımı açma sebebim buydu. Yani çok küçük bir yerde yaşıyoruz hala.
Hı hı.
Dört yıl önce de böyleydi. Ve etrafımda okuduklarımı konuşabileceğim, anlatabileceğim çok az insan vardı. Evet, ablama anlatıyorum ama Daha fazlası, yani ablama öneriyorum, ablam okuyor bir. Ama video on bin izlendiğinde on bin kişi, yüz bin izlendiğinde yüz bin kişi o kitaptan haberdar olmuş oluyor.
Kesinlikle.
Zor koşullar altında da olsa hem kitaplara hem ilişkimize dair en azından bize anı kalacak bir video ve benim için çok önemli.
Hı hı. Benim için çok daha önemli.
Benim için hayır, be. <laughs> Hayır, en çok benim için önemli. Dolayısıyla bir de üzerine bu videoyu severseniz ve edebiyat sohbetimizi dinlemekten keyif aldıysanız eğer, benim için çok anlamlı, belki kanalımın en anlamlı, en özel videosu olabilir.
Hı hı.
Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Sana da beni kırmadığın için teşekkür ederim. Çünkü benim için gerçekten çok değerliydi bu videoyu hazırlamak.
Benim için de çok değerliydi bu videoda bulunmak. Çok teşekkür ediyorum. Videonda bana yer verdiğin için ve beni bu güzel kitleyle bir araya getirdiğin için, videonda bana yer verdiğin için, e, düşüncelerime önem verdiğin için gerçekten ben çok teşekkür ediyorum.
Ya ne kadar naziksin. Ay canım ablam. Yorumlarınızı lütfen yazın. Çok merak ediyorum bu videoya ilişkin görüşlerinizi.
Ben de, ben de.
Teşekkür ederiz size de dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.